Şimdi arkadaşlar, dizileri nasıl yapılır? Benim yazdıklarımı yazın, video en fazla bir olması iyi olur. Kuzenlerimin evindeyim. O yüzden internet çok çekmiyor. Bu arada bunu nasıl yaptığımı soran kişi iki hafta önce yazmış. Ben şimdi gördüm, özür dilerim. Sen de boş durma. Videomu likela. Aşklarım lütfen videolarımı likeleyin ve abone olun lütfen lütfen. Bir şey göstereyim, canınız sıkılmasın aşklarım.
Anne, ben burnumu estetik yapacağım.
Ne istedi ki benimle o dolma bu burnun?
Vallahi estetik yapacağım.
Hadi git işine terbiyesiz.
Herkes yapıyor.
Hadi bana ne herkesten?
Bana ne?
Hadi.
Bunları filan atlatıyorum işte, ben göstermelik bir tane kız yaptım, siz istediğiniz kadar yapın arkadaşlar. İstediğinizi seçin siz. Sıkılmadınız değil mi? İzleyin bakayım. Siz de yapın aynısını, üşenmeyin bak yapın dedim size. Arkadaşlar o tırnaklı video bana ait değil. Şuradan sesini de kısın. Bindirmeye girin, sonra da istediğiniz fotoğrafı koyun. İstediğiniz yere koyun. Yukarıda falan yazabilir, indirebiliyoruz. O öylesine koyulmuştur. Haberiniz olsun ballarım. Olduysa likanizi alırım.
Salam nasılsınız?
Bu yaptıklarımın altına bir de ses ekliyorum, o da çok zamanımı alıyor bir. Saatimi emek var, lütfen abone ve atın. Attıysanız öpüldünüz. Abone attıysanız öpüldünüz.
Salam nasılsınız? Salam nasılsınız?
Salam nasılsın?
Selam N E S L S N Z. Salam nasılsınız? Salam nasılsınız?
Oldu mu herkes denesin.
Salam nasılsınız?